Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bugünkü fincanınızda. Cumartesi gününün ilk kahve falı arkadaşlar. Fincanınızda neler belirmiş? Ayrıntılı, detaylı kahve falınız şu an itibariyle başladı. İzleyene özel kolektif bir açılım olacak. Beni şu anda kim nereden izliyorsa bu falım da onun olsun sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, dilekler tutulsun. Hemen başlayacağız. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Unutmayın ki hemen bildirim alın arkadaşlarım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. İlk şuradan dışarıdan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi burada burası sizin haneniz arkadaşlar. Ee, öyle algılıyorum. Ee, ve burası da e, çözülemeyen sıkıntılar. Şimdi e, orta boylu bir insan sizin birazcık canınızı sıkıyor. E, fincanda tabii ki bu insan sureti e, net bir şekilde çıkmamakla birlikte e, ama e, şöyle baktığımızda bir bayana benziyor arkadaşlarım. E, ve bu bayan e, sizin hanenizin içine gelip sizin birazcık canınızı sıkmış ya da sıkacak. E, ve ailenizin içinde zaten e, bazı sıkıntılar mevcut. E, ama bunlar uzun zamandan beri gündemde olan sıkıntılarınız ve çözülemeyen sıkıntılarınız. E, şimdi burada sizin e, bu geçmiş dönemlerde birisi canınızı yakmış. Bu nedenle şu anda bir vicdan muhasebesi yapmakta. E, yani e, bu da o kişiyi tabii ne yapıyor? İçini yiyip yiyip bitiriyor sanki. E, siz kararsız kalmışsınız o kişiyle alakalı. E, ama ben bu konuda doğru yolu bulacağınızı söyleyebilmeliyim arkadaşlar. Çünkü e, doğru yolu bulursanız bu kişiden tamamen kurtulursunuz. Ama eğer yanlış yoldan giderseniz e, sizi geçmişte canınızı yakan bu kişiyi tekrar affederseniz e, yani canınız hep bir tık daha daha fazla yakacaktır diye düşünüyorum. E, çünkü bu kişi asla değişmeyecek. Bakın şu anda neyse bundan üç ay, dört ay, beş ay, bir yıl sonra aynı kişi olarak pat diye sizin karşınızda beliriverecek. E, şimdi bu aralar e, yapmak istediğiniz işler var fakat e, hiç de canınız istemiyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani böyle bir keyifsizlik. Yani bir işi istemeye istemeye yapma. Zaten istemeye istemeye yaptığınızda o işten hayır beklemeyin arkadaşlar. Bu hepimiz için geçerli. E, şimdi e, bazı altyapıları hazırlamanız gerekiyor. Bu altyapıları e, ben sizin gerçekten zeki ve akıllı olduğunuzu düşünüyorum. Bu altyapıyı hazırlarken Şimdi yaşayacağınız zamanı değil de önümüzdeki geleceğinize uygun bir şekilde hazırlamanızı istiyorum arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız gelecekte hiç endişeniz olmaz. Ama eğer bunu günübirlik yaşamak için yapıyorsanız zaten o gün bitecek. Ama gelecek günlerde yine bir plan yapmanız gerekecek. O yüzden e, yaptığınız bu altyapı hazırlığı geleceğiniz için olsun arkadaşlarım. Şimdi huzurlu ve mutlu bir döneme giriyorsunuz. E, aslında her şey arka arkaya gelişecek arkadaşlar hayatınızda. Bundan sonraki dönemde. E, böyle içiniz gerçekten e, çok sıkılıyor. Yani içiniz içiniz sıkılıyor. E, çünkü burada e, aslına bakarsanız her şey e, o kadar çok üst üste gelmiş ki, o kadar çok bunalmışsınız ki. E, sanki bunun yanında e, çok güzel akan bir çeşme çıktı. Yani bu çok güzel bir ferahlı haber alacaksınız. E, sanki böyle e, sizin içinizi sıkan, e, üzüldüğünüz e, ya da ne varsa e, bunu yapmaya e, birazcık kendinize birazcık önem vermenizi rica ediyorum arkadaşlar. Bunu yapmayın kendinize. E, çünkü önem verirseniz eğer e, ilerleyen dönemlerde kimsenin sizi üzmesine izin vermeyeceksiniz arkadaşlarım. Şimdi burada böyle kale gibi sağlamlık, e, güvenirlik, e, bir iş yeri var ama e, bu iş yeri sanki şirketin e, sağlam ve güvenilir olduğunu gösteriyor. Eğer öncesinde e, evet bir erkek bu işten çıktıysa e, bu erkek tekrar aynı iş yerine başlayacak. E, tabii ki tekrar aynı derecede güvenir mi? Burasını bilemiyorum ama bu işten çıktığı yer son derece güvenilir bir yermiş. E, fakat olmamış, bazı anlaşmazlıklar olmuş ama tekrar bu erkek aynı işe başlayacak gibi duruyor önümüzdeki günlerde arkadaşlarım. Şimdi burada çok güzel bir yonca çıktı. E, bu yonca tabii ki size sevgi ve uğur getirecek arkadaşlar. E, eğer hane içine yakın çıktıysa ki öyle çıkmış, e, hane içinde çok güzel değişikliklerin olacağını gösteriyor. E, şimdi burada bir birlikteliğin resmileştirileceği anlamına gelen bir kurdele çıktı. Şimdi burada bir kurdele kesilecek ve bu kurdele kesiminden sonra sizin bu birlikteliğiniz artık söz mü nişanlı mı bilmiyorum. E, ciddi bir adım atılacak ve resmiyet kazanacak. Zaten uzun zamandan beri de bunun için beklediğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Yalnız siz ya söz ya nişan olduktan sonra çok yakın bir tarihte bir de bir evlilik, e, bir düğüne katılacaksınız, bir nikaha katılacaksınız. Yani o sözlünüzle mi nişanlınızla mı hemen olduktan sonra çok kısa bir süre sonra bir evliliğe de şahitlik etmiş olacaksınız. Oradaki herkesle birlikte. Şimdi burada Bazı istediğiniz eşyalar var e, evinize. E, yani bir odanız boşmuş gibi duruyor arkadaşlar. Ve orayı doldurmak istiyorsunuz. Yani değerlendirmek istiyorsunuz. Bunun için oraya eşya almanız gerekiyor. E, yalnız oraya iki eşya çok yakınlarınızdan hediye olarak gelecek. Diğerlerini bilemem. E, siz alırsınız ya da aileniz alır. Ama oraya iki eşya iki farklı kişiden hediye olarak gelecek arkadaşlar. Bu zamana kadar evet bir kum saati gibi. Zamansız, faydasız işlerle çok fazla uğraştınız. E, ya da sizin vaktinizi boşa çaldılar, e, boşa aldılar. E, aslında siz çok güzel meşgale, meşgaleyle e, uğraşmak yerine e, bu tür boş insanlar etrafınızda olduğu için size boş şeylere yönlendirmişler. E, yani yeri geldi mutlu oldunuz, yeri geldi sevdiniz, sevildiniz. Ama şu anda kocaman bir boşlukta olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlarım. E, ve bu boşluk e, sizin kendinizi toparlamanızla, önünüze bakmanızla tekrar yavaş yavaş dolmaya başlayacak Allah'ın izniyle. Şimdi burada bol bol martı var. Demek ki bu yıl sizin yılınız bol bol gezme yılı olacak. İnşallah şu Eylül'den sonra da e, şu felaketlerden e, kurtulursak arkadaşlarım e, bu gezmelere kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Çünkü çok fazla çıkmış. E, çünkü gidip görmek istediğiniz yerler var, insanlar var. E, yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Sürekli topu size atan birisi var. Yani hanenin içinde bir söylem dolaşıyor, bir konuşma dolaşıyor. Artık bu yakın akrabalarınızdan mı, ailenizden kaynaklı mı bilemiyorum. Ee, yani bu konuşma top hep sizde oluyor. En son sizde kalıyor. Sanki bununla hiçbir alakanız yok yakından uzaktan. Ama döndürüp dolaştırıp o pilavı ısıtıp ısıtıp sizin önünüze, yani o topu size atıyorlar. Sizden bir cevap bekliyorlar. Haneniz ya da akrabalarınız. Sizde cevap çok. Tabii ki verirsiniz. Ama e, bu cevabı verirken de aslına bakarsanız burada bakın bir çift sarmaş dolar. Sanki böyle ikisi kafa kafaya vermişler. Bir şeyin planını yapıyorlar. Bu planı yaparken daha önce aynı yaptığı planlar bozulmuş. Şu anda aynı planı yapıyorlar ama farklı bir şekilde. E, fakat bu planı yaparken de burada sanki ellerinde küçük küçük taşlarla bir erkek bu çifti koşturuyormuş gibi. Yani e, aslında bu çifti e, birlikte olmamaları için elinden geleni yapan bu erkek ellerindeki küçük taşları e, bu çifte atmaya çalışıyor. Ama o kadar güzel kalkan oluşmuş ki etraflarında e, çok fazla dokunamayacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat burada iki kardeşin küslüğü çıkmış arkadaşlar. Bakın. Aynı evin içinde iki farklı kişi birbirlerine sırtını dönmüşler. Araya bir sürü kişinin girmesine rağmen asla bu kişi aynı evde bulunsalar bile farklı odalara geçiyorlar. Kesinlikle bir konuşma aralarında olmuyor.
Barıştırmak istemişler ama ne yazık ki olmamış. Çünkü arada demek ki çok büyük bir problem var. E, hatayı yapan kişi barışmak istiyor ama kırılan, kalbi kırılan kişi asla diyor. Yani mümkün değil diyor ve bu istikrarlı e, durumda da devam ediyor arkadaşlarım. Şu anda da bir barışma söz konusu gibi durmuyor. En azından yakın zaman için bunu söyleyebilirim. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Şurada tabağımız sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bir erkekten uzun zamandan beri bir haber alamıyorsunuz. Bu sizin yalnız aile büyüklerinizden birisi. E, ya da çalışmaya giden, e, şehir dışına çıkan birisi varsa ondan. Yani uzun zamandan beri bu kişiyle bir iletişim kopukluğu yaşıyorsunuz. E, bu ne zaman biter? E, şu anda yoğun görünüyor ama e, sanki telefonu eline alıp alıp bırakıyor, sanki vakti yokmuş gibi arkadaşlar gerçekten. Yani demek ki e, yoğun bir tempoda çalışıyor. E, fakat e, bu kişinin gelmesiyle birlikte bazı konuşmalar ciddiyet kazanacak arkadaşlarım. Yani şu anda ortada böyle dolaşan kelimeler, sözler, laflar, belki dedikodular var ama bu kişinin gelmesiyle bunların hepsi bir anlam kazanacak. Çünkü bu herkese o biriktirmiş cevapları. O orada olduğu sürece biriktirmiş. Bu kişi geldiği zaman herkesin sorduğu sorulara gönül rahatlığıyla cevabını verecek. Sadece gelmesini bekleyin diyorum arkadaşlarım bu kişinin. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.